Evet beyler. Selamun aleyküm. Öncelikle aşımızı gerçekleştirmek üzereyiz. Bunu başlarken yapacaktım ama sonradan aklıma geldi. Olsun işte çeliklerimizi, yani kalem, bazı yerde çelik kalem denildiği gibi uçlarını bıçak yöntemiyle kertiyoruz. Nasıl mı? Bir örnek göstereyim mesela. Mesela farz et ki şu çelik, öbürlerini bozmadan göstereyim ki mesela her iki taraftan şu şekilde, şu şekilde böyle yontarak her iki tarafta şu şekilde, şu şekilde şuraya gelecek şekilde montalıyoruz. Ve ardından çamur işlemimiz geldi. Bizim burası da kırmızı toprak, yani meşe toprağından zeytin toprağına uyumlu bir yer. O yüzden yani meşe toprağı aramaya gitmeye gerek yok. Bak hemen şurada mesela meşe toprağımız hazır. Tabii siz göremiyorsunuz çünkü çeken başka bir arkadaş dost olmadığı için mecburen bazı göremeyeceksiniz ama olsun, işlemi yaparken görürsünüz. Evet, şuradan hemen yarma işlemi yapacağız. Yapıştırırken görürsünüz zaten. Yok, bu da yapraklı çıktı ya. Başka. Neyse dur bakayım. Şöyle bir arındıralım bunu. Heh. Bunu. Evet, şimdi oldu. Bazı insanlar var macunla yapar. Yok ıvır zıvırla yapar. Hayır arkadaşlar. Ben eski atalarımızdan ne gördüysem onu uygularım. Asla macun mucun bilmem. Macun yoktu o zamanlar. Cam macunu uyguluyorlar genelde bazı bölgelerde de. Ben cam macununu pek sağlıklı görmüyorum. Yani sonuçta o da kuruyor takır takır ama toprak ne kadar kurusa da içi yaş onu hapseder. Anlatabildim mi? Evet. Öncelik ortalık arkadaşlar. Ortası. Ortasını güzelce hapsettiriyoruz yani ona yapışması için. Tamam mı? Bunu güzelce böyle yapıştırıyoruz. Şimdi ben buna iki kalem vurdum. Yani iki kalem neden vurdum dersen, biri elma, biri armut. <laughs> Neden? Size saçma gelebilir ama ya şimdi diyeceksin ki ne, Elma ve armut neden ikisini ayrı ayrı böyle yaptın? Veya armut yapmadın veya elma. Arkadaşlar, sonuçta ikisi de bir meyve. Önemli olan bir deneydir yani, bir arge. Araştırma ve geliştirmedir derler ya. Hayatım boyunca hiç öyle yapmazdım. Bu sefer dedim elma ile armudu yapayım. Yani bir tarafı armut verir, bir tarafı dedim elma verir. Anlatabildim mi? O yüzden böyle bir sunumda bulundum. Yani o yüzden dedim güzel çamurlamak lazım arkadaşlar. Bunu öncelikle bak söyleyeyim. Eğer bunu güzel çamurlamazsanız bu verim yapmaz. İp de getirmedik yanımızda. Neden ip getirmedik? Önemli değil. İlla ip olası şart değildir. Bir poşet yardımıyla da bağlanabilir yani fevkalade. Dediğim gibi arkadaşlar, ben eski atalarımızın yöntemini kullanan bir insanım. Ve ben bundan gayet de memnunum. Hiçbir şikayet, hiçbir sıkıntı olmadı. O Allah'ın izniyle olmaz da zaten. Ki zaten olmadı yani. Çünkü yaptığım işi severek yaptığım için bu benim bir hobim. Asıl mesleğim sera imalatçısı, kaynakçı yani diyeyim. Bir kişiyim ben. Ama işte dediğim gibi yani insanlar bazı sevdiği alışkanlıkları bir hobi haline, şimdiki dilde yani yeni tabir dilinde hobi diyorlar ya, sevdiği bir iş veya devamlı üzerine düşkünlük yaptığı bir olaya şimdiki nesil hobi mobi falan diyorlar. Yani hobi mobi falan değil. Bu severek yaptığım bir şey. Eşe, dosta, kim olursa artık. O yüzden yani uygulama metodumuz budur arkadaşlar. Uygulama metodumuz budur. Baştan çeliklemesini gösterseydim daha iyiydi de tabii aklıma sonradan geldi. Hadi dedim videoya alayım. Gören, duyan, duymayan, bilen, bilmeyen hesabı. Gerçi zaten şimdi herkes artık Google'dan bilse de bilmese de Google'dan giriyor adam, yapıyor. Ben Google Mogul anlamam. Ben bildiğimi okurum. Hani derler ya, her hoca bildiğini okur.
Ben bildiğim okurum. Bakın arkadaşlar, daha bitmedi. Biraz daha hava almasın. Yapacağım. Neredeydi o uzun poşet vardı ama. Aslında bir de bez de dolanıyor. Daha iyi derdi atalarımız da. Bez doluyorsun. Ondan sonra üzerine poşet yapılıyor ama artık gerek yok o kadar yani. Bu çocuk değil yani iyice sarıp sarmalama. Normalde devamlı yaptığım bir şey. Benim memnun kaldığım, kişilerin de memnun kaldığı bir olay. O yüzden pek fazla gerek duymadım. Ama normalde güzel bir ipeksi kumaşa sarılarak yapılması daha makul. Ama ben gerek duymadım hani. Çünkü bak olabildiği kadar gayet başarılı bir şekilde bunu gerçekleştirdik. Herkese saygılar, selamlar söylüyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar, şu üç günlük dünyada inanın kimsenin kalbini kırmamaya, işte mütevazı olmaya. Bakın şurada bir eser bırakmak ne kadar iyi bir şey biliyor musunuz? Yani şöyle diyeyim. Farz et ki biz ölümlüyüz. Ağaçlar da taşlar da ölümlü ama ki bizim vaadimiz Allahu Teala dört büyük melekler aracılığı, yani Azrail aracılığıyla bizim vaadimizi kısa uzun demeden aldığı için, ama bunlar ayakta ölüyor. Bunlar birbirine iletişim sağlayamıyor. Biz insanlar sağladığımız için bizden sonraki nesil bunun meyvesini yediği zaman ki der, mutlaka birinden biri der yani. Hayallar olsun yani bunu yapan veya bunu buraya yetiştirmiş kişi dendiği zaman işte ruhen bir fevkalade rahatlama ve Allah'ın rızası olduğunu bilmek çok iyi bir şeydir yani. Her şey maddiyata bağlı değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ya ama işte söyleniyor. Söyleniyor ama dilde kalıyor. Neyse, burada sonlandırıyorum. Herkese saygılar, selamlar iletiyorum. Her şey gönlünüzce. Evet.